Hepinize merhaba arkadaşlar. Casper telefonunuza arama kaydı ve mesaj özelliği gizlendiyse bu videoda arama kaydı ve mesaj özelliğini nasıl aktif edebileceğinizi anlatacağım sizlere. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. İyi seyirler. İlk önce ayarlar uygulamasına giriyoruz. Daha sonra temel ayarlardaki güvenlik seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gizlilik misafir modu seçeneğini kaldırıyoruz. Misafir modu seçeneğini kaldırdıktan sonra sorunumuz arkadaşlar çözülmüş durumda olacaktır. Şu an size çözülüp çözülmediğini göstereyim. Mesajlar uygulamasına giriyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar mesajlarımızın tamamı geldi ve sorunu bu şekilde çözdük arkadaşlar. İşlem bu kadar arkadaşlar. Bu videoda Casper telefonlarındaki arama kaydı ve mesaj özelliği devre dışı olan cihazları nasıl aktif edebileceğinizi anlattım sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.